Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Skywars oynuyoruz. Fosil haritasındayım. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Şimdi şunları giy giy, tamam. Arkadaşlar inşallah yani güzel chest gelir. Abi ya of. Gelecek şey gelmiyor da. Evet, setimiz güzel şu an. Şu an kartopu var, olta var. Başka da bir bok yok. Şimdi ne yapabiliriz? Ananı satayım. Of abi korktum ya. Bana dönesiye olta var zannettiydim. Ortaya gitti bu. Oha. O nereden geldi lan? Yuh. Kartopu yetişmiyor. Tamam. Boşuna harcamayacağız. Abi orada adam falan var mı ki? Neyse yoktur. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi elimde hiçbir şey yok. Yani. Oo, demir kılıç çıktı. Abi seti tamamlasam mı ya? Evet. Böyle güzel oldu. Tamam. Bunu da aynı. Arkadaşlar gidelim şimdi. Burada pek bir işimiz kalmadı. Bunun da demir kılıç varmış. Aslında bunun chest'ine, yani buraya gelip bunun chest'ine baktığım iyi oldu. Şimdi bir de şunun chest'ine bakacağım. Abi oyuncular iyice düşsün. İnşallah yay atan falan olmaz. Abi bu ne ya? Niye çıkamıyoruz? Tamam. Neyse. Bunu at aşağıya. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum da. Arkadaşlar artık ortaya gidebilirim. Yani bir aksilik çıkmazsa iki oyuncu kalmış zaten. Tamam. Şimdi gidebilirim.
Şurada dikkat edelim. Abi güzel chestler. Chest yok mu ya chest? Baya bildiğin chest yok mu? Oha abi bu mu kalmış? Aldım seni, aldım aldım aldım. Üstünde pek bir şey yok. Aldım ve tamam. Kazandım. Evet, kazandım. Evet arkadaşlar, bugünkü bölüm bu kadar. Yani adam iyi denk, iyi güzel bir hani abi olduğu halde giymemiş bunları. Neyse. Arkadaşlar bugünkü bölüm bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoları beğendiyseniz like atmayı, yani videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.